Selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk kez rastlıyorsanız kanalıma abone olup videomu like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Videomuza geçelim. Blackpink konserde Blink'lerin isteğiyle Jennie kendi rap kısmını Jisoo'ya, Lisa da kendi rap kısmını Rose'ye veriyor. Ve bir seferlik onlar yapmış oluyor. Ve bazı Blink'ler onların yaptığı rap'ı beğenmiyor. Halbuki çok güzel yapıyorlar bence. Neyse, gelin o videoyu izleyelim. Sesleri gürültüden çok fazla duyulmasa da başta da söylediğim gibi çok güzel söylemişler. Keşke bari onlara da rap kısımları verseler. Neyse, bugünlük bu kadar. Görüşürüz.